Ne zaman sıkıntıya düştü, o zaman Allah'ı hatırladı. Allah'ı tesbih etmeye başladı. Artık o nimetlerin bolluğundan sıyırdı kendisini, zaten iflas etti. Ve bundan dolayı da Allah'ı hatırladı. Allah da onu, Kur'an o kadar mükemmel anlatıyor ki hep dikkat edersen kıssalar bu şekilde anlatıyor. Balık onu kıyıya kustu ve hasta bir durumda çıktı. Onun peşini yüz binler takip eden bir peygamber konumuna getirdik ifadesiyle anlatıyor. Burada hep Yunus'u peygamberken kavmini terk etti diye anlatmışlar. Ya bir peygamber kavmini terk eder mi? İlahi mesajla <laughs> Allah'la sözleşmesi var. Kesinlikle ölecek, kesinlikle yolundan dönmeyecek diye Allah'la sözleşmesi var. Bunu anlamak lazım. Mesela Nuh geminin şeylerini, tahtalarını çakarken, çivilerle çakarken geldiler, alay etmeye başladılar. Aslında Hz. İbrahim'in Kabe'nin sütunlarını İsmail'le beraber yükseltirken ifadesiyle Hz. Nuh'un gemilerinin gemiyi yaparken tahtalarının çiviyle çakması ve onu onarıp efendim yüzecek hale getirmesiyle arasında bir fark var mı? İkisi de aynı. Değişen bir şey yok. Kur'an böyle anlatıyor. Oysa oradaki gemi vahiy gemisi. Hz. İbrahim'in Kabe'nin sütunlarını yükseltme olayı da bildiğimiz vahiyle tevhid akidesini orada inşa ediyor Hz. İbrahim oğluyla. Onu anlatıyor. Yani Nuh tufanı diye bir şey yok.
Evet.
Yani bu, tabii ki Lut kavminin tufanı da var. Nuh'un da tufanı var ama böyle bildiğimiz denizde yüzen gemi anlamında değil, ilahi mesajı, vahiy gemisi anlamında Kur'an bunları hep kullanmış.
Evet arkadaşlar, başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa buyurun, saatimiz geldi.
Evet. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Az önce hocam üç tip, Allah'ın üç tip insan şekli saydınız. Bir tanesi nefsine zulmedenler, bir tanesi yarışta önde gidenler, üçüncüsünü kaçırdım, yazamadım. O neydi?
Nefsine zulmedenler derken yaratılışta Rabbim Allah'tır demişti. Bu sözünden dönüp dünya hayatında Allah'ın koyduğu kural dışında hareket edenler anlamında kullanmış. Birisi orta yolda olanlar, vasat diye Kur'an hitap ediyor buna, vasat yolda olanlar. Birisi de önde yarışanlar, yarışıp öne geçenler. Yani her türlü manevra kabiliyetini ilahi mesaja odaklayıp o konuda Allah'ın tarif ettiği şekilde yaşamını düzenleyenler anlamında kullanmış. Fatır Suresi 32. ayette sanıyorum.
Evet, yazdım. Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür
Yazamamıştım için de. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
cümlemizde.
Peki arkadaşlar. O zaman cumartesi yasaklarına uymak dileğiyle hepinize hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Hayırlı geceler.
Orada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.